Sevgili seyirciler, En Hamarat Benim'den, Zeliha Hanım'ın mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlere bal kabağı çorbaları, etler, patlıcanlar, kereviz salataları, bakın orada ahududular, bilmem neler, çikolatalar.
Orman meyveleri, çilekler, böğürtlenler,
Profiterol yapacağız, kremasını yapacağız.
Evet.
sihirli mantarlar.
Düğmeli kerevizler var, çıtır börekler var.
Evet.
Oho!
Kendi menümle kıyaslarsam hepsi sınıfta kaldı.
Gülçin Hanım'a buradan <laughs> gülüyorum. Çorbasından tut tatlısına kadar fiyaskoydu. Bunu kalkıp da nasıl bunu söyleyebiliyorlar? Gerçekten komik.
Hop!
Üç.
İki, bir, haydi bakalım başladık o zaman.
İki, bir.
Şimdi hemen bal kabaklarımızı alalım. Bütün bütün mü yapacağız, doğrayacak mıyız?
Evet. Doğrayacağız onları.
Zaten bunlar soyulmuş bal kabağı.
Evet.
Rastgele şöyle doğruyorum.
Patlıcanları verin, patlıcanları tüpe koyayım.
Biliyorsunuz bal kabağının şekerini ayarlamak.
Şunları bıçakla
Anacığım bıçak orada, bıçak.
Buyurun efendim, buyurun.
vereyim.
Sinirlendirmeyin şefimizi.
Verin şunu.
Bal kabağını haşlarken sadece su mu koyacağız içine?
Su koyacağım, bir de sarımsak suyu.
Haşlarken mi koyuyorsun sarımsağı?
Evet.
Ben şimdi bal kabağı deyince benim aklıma tatlı geliyor, açık konuşalım. Ben hani mercimek çorbası nasıl her şeyi atıp karıştırıyorsun? Yani bana bir aşamalı bir çorba gibi gelmedi. Sadece değişiklik olsun hani bal kabağı çorbası diye ama
Ne yapıyorsunuz?
Unu kavuracağım.
Onu niye kavuruyoruz şimdi? Helva mı yapacağız?
Önce tereyağı, sonra su, ondan sonra unla şey pro, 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 profiterol tatlı için.
Ne için? Ha, beşamel, aa beşamel demişim, profiterolün hamuru hamuru.
He, şu patuşu hamuru.
Evet.
Ne arıyorsunuz?
Tencere arıyorum.
Hanımefendi, bal kabağını sadece suyunu koydum. İçine sarımsak da mı atacağım?
Sarımsak koyuyoruz.
Kaç tane atacağım?
Evet. İki diş yeter.
İki diş sarımsak atıyorum. Suyunun içine atıyorum yalnız.
Evet.
Değişik.
Öyle olmaz.
İçinde haşlanacak yani o.
Olmaz.
Sonra blenderla geçireceğiz. Sonra öbür aşamasına geçeceğiz.
Ablam sen nasıl biliyorsan öyle yap.
Haşlama olmaz.
Haşlama haşlamayı taşlama. Hacı hacı kaldırsacı vur tokacı. Bırak şimdi o pişer onun içinde. Direkt atıyorum ablam sarımsakları, bir saniye.
Evet.
Evet.
Attım sarımsak içine. Kerevizler haşlanacak mı, pişecek mi?
Kerevizi soyacağız. Ondan sonra evet.
Tamam, soyalım hemen o zaman şurada efendim. Alalım önümüze, alalım önümüze.
Bir haftadır kereviz yiyoruz.
Yemin ederim bu hafta kereviz haftası oldu.
Ama bu çok farklı olacak.
Ara sıcak tercihi güzel olmuş ama benim günümden sonra hep üst üste ıspanak, kereviz, ıspanak, kereviz gidiyoruz bakalım.
Dün de kereviz yemiştik. Çiğ halini yemiştik. Bu bir tık kavuracak sanırsam. Yani yapabilir. Bunlar basit şeyler.
Patoşiyi mi yapacaksın?
Yok, bunda unumu hazırlayacağım. Şey, börek.
Sen etin yanına pilav yapacaksın değil mi? Etin yanına pilav mı var?
Hayır, patates püresi yapacağım.
Patates püresi yapacağız. Aa, o zaman patates de atılacak daha.
Evet. Patatesi zaten soyup hemen doğrayıp daha çabuk.
Öyle haşlayacaksın.
Evet.
Patates yanında eşini beğendim. Ete yakışır zaten.
patates püresi uygun olmuş.
Öyle soyma mı olur? Olmadı onlar.
Sen kereviz yemiyorsun bile. Yemediğin bir şeyi nereden biliyorsun?
Hanımefendi, bu kerevizler olmuş mu sizce?
Deleceğiz zaten onu, öyle o kalmayacak.
Kabasını bir alayım ablam, sen dur ablam.
Hı hı, tamam.
Ben biliyorum ablam. Bir haftadır kereviz o soymuyor ablam.
Gördük yaptığın kerevizi.
Nesi vardı? Gayet de çok güzel oldu yoğurt.
Tadı eksikti.
Elma yoktu, o benden alakası yok. Özellikle de sordum yani. Kimse dedim sevmez de.
Aa, yanlış tuttum. Sapını düşürmekle gerekiyordu.
Bindiği dalı kesen tek insan.
İçine ne koyuyorduk dış ses bunun?
İşiniz düştü mü bana?
Böreğin içine.
Lan sanki muhtarlıktan kömür yardımı istiyoruz. Öyle bir söyle ki işin düştü mü bana?
Hadi söylemiyorum, kendiniz bulun.
Beş bardak un.
Ben bilemem.
Söyle ablam, sen kendin hatırı kız serüveti yaptığın şey.
Unuttum.
Muhtarlıktan da kin mi alıyorsunuz pardon?
Ha işini yaparken niye insanın başına bu kadar kakıyorsun be adam?
Lütfen dış ses.
İşimi yaparken mi? Ne ara benim işim oldu bu ya?
E yıllardır senin... Bak bir insan bir dediği bir dediğini bir tutar. Ben okuduğum zaman diyorsun ki işimi elimden almaya mı çalışıyorsun?
Tereyağımı alabilir miyim?
Ne anlatıyorsun? Ben seni dinlemeyi beş dakika önce kestim.
Sana anlatmıyorum, seyircime anlatıyorum.
Onlar da dinlemiyor ki. Her gün aynı şeyleri konuşup konuşup duruyorsun Kadir.
Sen farklı ne anlatıyorsun Allah'ını seversen? Tarifi bir sayıyorsun bir saymıyorsun. Başka bir şey yaptığın yok.
Gramajını nasıl ölçeceğim?
O benim problemim değil hanımefendiciğim.
O işine gelmeyen şeylere cevap vermez.
Hmm.
Dün söyleseydiniz ben size hassas kantar getirirdim.
Ya.
Yeah mı?
Kız gramajı ne yapacaksın? Koy gitsin içine.
Ya tutturamazsam?
Ya tutturamazsa Kadir Bey?
Hiç önemli değil. Atı bir kaşık tereyağı koyacak. Bu kerevizde ne yapacağız?
Oyacağımız varsa eğer bunun için oyacağız. Havucu içine sokacağız.
Düğmeli olması herhalde havuçları ortalarına koyacak. Oradan isim olarak hani belki bir şeyi yaptı. Yani zeytinyağlı güzeldir yapabilirse.
Dış ses profiterolün hamurunun içine şey koyuyor muyum?
Ney?
Şeker.
Ha, yine muhtaç oldunuz mu bana?
Ha.
Ne oldu? Düştünüz mü elime?
Evet.
Neymiş bu?
Konmaz be adam, sanki bilmiyorsun.
Ne içindi bu?
Karnı yarık.
Kreması için mi?
Ee, yok, hamur için.
yüz yirmi beş gram tereyağı, bir su bardağı un, bir su bardağı su, üç adet yumurtayla çırpıyoruz.
Yumurtayı soğuduktan sonra koyacağız, ekleyeceğiz içine.
Ya Allah aşkına Kadir, seni anaokuluna mı yazdırsam ben ne yapsam ya?
Ya sen benden ne istiyorsun? Bak ne kadar ablam nasıl oldu ablam?
Evet, çok güzel oldu.
Bak bir de şekilli yaptım.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Biraz değişik şeylere açık ol.
Arkandan böyle yaptı Kadir.
Kız.
Ee...
Öyle şeyleri bilmez bilmez.
Tamam, sen devam et düğmelemeye.
Ya İzzet Altınmeşe'nin şarkısı mı bu? Oy düğmeli düğmeli ne bu böyle?
Yani normal zeytinyağlı kereviz bu. Düğmesi var diye farklılık mı katmaya çalışmış onu da anlayamadım.
Şu anda ne yapıyoruz?
Antrikotlarımı marine edeceğim.
Yumuşak et yapmak için nasıl marinasyon yapmak lazım?
Biraz sıvı yağ, soya sosu, sarımsak, yumuşak olması için süt.
Tuz sertleştiriyor diyorlar. Tuz koyuyor musunuz?
Yok, soya sosunda biraz tuz olduğu için kullanmayacağım. Şöyle biraz kekik.
Tamam al. Gayet güzel oldu.
Antrikot yemeğini beğendim. Umarım çok pişirip kurutmaz. Çok az pişirip de o kanlı şeyi görmek istemem açıkçası. Eti hiç sevmem.
Bu işleri sen yapıyor musun orada? Ben sadece sen pişiriyorsun zannediyorum.
Hayır, ben e, kanatta sosluyordum. Benim özel sosum vardır.
Vay.
O zaman kanatçılarda yenilen kanat sosunun tarifini Zeliha Hanım'dan alacağız.
Biraz
Biberiyeden sonra karabiber de eklendi. Streçle kapatacak mısınız?
gerek yok, kalsın öyle.
Ben şuna biraz limon sıkayım.
Yalandan streçleyip dolaba falan kaldırıyorlar da.
Yok hayır, dışarıda değil.
Kadir bak, gerek yokmuş.
Mutfaktaki çoğu şey sadece hurafe. Eh, içine şöyle suyundan koyayım. O da orada beklesin. Şimdi şu kerevizleri merevizleri kenara... Portakal kerevize mi sıkılacak abla?
Evet, e, iki tane portakalı sıkacağız.
Buna da limon sıktım ablam.
Tamam.
Kadir hazır oradayken patlıcanları da çevir lütfen. Uzağa koymuşsunuz tüpü, çeviremiyorum.
Ya burada olur mu bu iş ya?
Çok güzel oluyor.
Allah aşkına bir cevap vereceksin ya.
Isınırsın ha.
Kadir Bey, sizden şunu rica etsem soyabilir misiniz bana?
Soyayım ablam. Patlıcanlar yanacak ablam. Bak ilgilenmiyor patlıcanlarından. Normalde önüne alırdı ki bacağının arasını, onları öyle cızbız cızbız çevirirdi.
Evet, ben hep öyle görüyordum normalde.
Ha, sen de görüyordun.
İşime vereceğim kendime.
Biraz da şöyle olursa zaten.
Patatesi soğumuştur. Ona bir yumurta kırın.
Soğumamış işte bak.
Karıştır o zaman.
Dışarıya koy.
Tövbe estağfurullah.
Bak dışarı koyuyor. Kuşlar gelip gıdıklayacak onu şimdi.
Evet, yerlerse.
Yerlerse ben de seni yerim Kadir ha.
Midene oturayım inşallah. Bağırsaklarında düğüm düğüm olurum.
Tövbe estağfurullah.
Yumuşak olmuş.
Yumuşak mı olmuş? Hanımefendiden iyi mi bileceksiniz? Garacı o.
Ben eğer adım Kadir Ezildiyse...
Ben ondan bile emin değilim şu an.
Adım Kadir Ezildi olduğuna mı?
Aynen.
<laughs> Kütüğümü açmak.
Ama istemez.
Yani kesinlikle bu fırında ne olacak biliyor musun? Dış sesin tüplü oturuşu gibi olacak. Böyle yayılacak, gidecek sıcaktan. Ben sana diyeyim.
Hanımefendi size diyor.
Evet.
E yani?
Patlıcanlara bakabilir misiniz?
Buraya geldim bakıyorum hanımefendiciğim. Ta şuradan buraya geldim.
Kaç saat sürdü?
E kadın milleti böyle işte, kıymet bilmiyorlar.
Sabah da bu arada senin kocan yüzünden Gülcan bize iyi.
Ya o hiç e, zorluk görmemiş bence.
Bütün erkek ama kendi kocasını hep kayırıyor.
Evet, zaten geldiğin, geldiğinden beri kocamdı kocam.
Geri kalan hep mübarek.
Ay bu arada eşime de, ya ben genelde kocacığım falan derim. Çok selamlar söylüyorum. Sevgi dolu, kucak dolu öpücükler.
Zeytinyağlı düğmeli kereviz yemeğini koyuyorum. Önce zeyt.
Kadir Ezildi'nin özenle soyduğu, aralarına havuç soktuğu, tek tek dilimlediği limonlu suya bıraktığı kerevizleri şimdi hanımefendi zeytinyağında pişirecek.
İnşallah inşallah.
Hanımefendi, bu da patates püresinin patatesi.
Tamam. He, patatesi bunun üzerine koyabiliriz.
Tüpe mi koyalım?
Alalım o zaman bunu. Kadir'cim tut. Oradan ben tutuyorum, ucundan tut.
Bu el el, teflon değil mübarek. Beni insan şey görmüyorlar burada, tamam.
Oraya niye koyuyorsun?
Benim parmağımdan daha değerli.
Ayı freğimi yakacaksın.
Tamam, ultra lüks güçlerim var, hızlıyım ama ben de insanım, etten kemikten. Ne inim ne cinim, ben de beni bir ademim. Koy.
Şunlar da haşlansın.
Koy ablam, koy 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 koy.
Ağzını kapat, dilini de tut hadi.
Allahümme ya vedud, ağzını bağla dilini tut. Şunu çelik tek, bu bunun değil.
Şunu koyabiliriz.
Çok hızlısın ama haklısın, yavaşlatıyor biraz Kadir'cim.
Etrafımdaki insanların...
Zeliha Hanım, Kadir size diyor.
Gel.
Bana mı? Siz bunu Kadir Bey karıştırabilirsiniz.
Etrafımda bir insan o var zaten, doğru. Gerisi hep boş dolaş.
Ben yumurtayı koyarken e, mikserle yapacağız.
Mikser nerede? Şurada.
Evet.
Tamam.
Ayak altında kalmasın.
Ayağımın altına tüpü koyuyor, sonra diyor ki seni aklın yavaşlatıyor diyor.
Evet. <laughs>
Sus artık da biraz çalış. Hanımefendiciğim, kerevizin sapını ne yapıyoruz böyle?
Hem lezzet verecek hem renk.
Yalandan.
Soğanı kavururken mi yapıyorsunuz onu?
Evet. Biraz zaten kavruldu biraz.
Aa.
O acı bir tat bırakır ama.
Bu mu?
<laughs> Bu mu?
Hayır.
Sorsana kaç kere kereviz pişirmiş.
Evet. Kaç kere kereviz pişirdiniz?
Hiç kere.
Ağzına vurmuyor kerevizi.
Ağzıma niye vurayım kerevizi ya? Sen nasıl bir çocukluk geçirdin?
Annem bizi kerevizle döverdi. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Allah sizi affetsin inşallah.
Çok zor günler geçirdik.
Orası belli.
Ya sen çocukluğunu anlatan adam değil misin? Yok ayakkabı boyadım, yok bilmem ne sattım diye. Bir de kendi çocukluğunu benden kıyaslıyor.
Ben para kazanmak için çalıştım. Sizin gibi fantezi yapmadım.
Fatuşu olmuş mu?
Güzel oldu. Tam şey hamuru. Yuvarla yuvarla koy.
Hani olmayacaktı?
Pişti mi? Getir şuradan tepsiyi kız.
Profiterol güzel. Etin üzerine tatlı böyle çikolata isteği olur zaten. Umarım böyle o hamurunu güzel yapar. Çünkü böyle kabuk gibi olması lazım.
Kekinin gayet böyle yumuşak pofuduk, içinde kremasının bol istiyorum.
İç kreması da çok dolgun olursa çünkü çikolatayla birlikte ağır gelir. Onları tutturursa lezzetli olur, güzel olur.
Böreğimin hamuruna bakabilir miyim? Ne var?
Efendim beş su bardağı, on bir buçuk su bardağı süt, iki adet yumurta, bir tatlı kaşığı tuz. İç harcı için yarım kilo ıspanak, beş yüz gram yağlı beyaz peynir, ezine olabilir. yüz gram tereyağında bunları gıdıklıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta sarısını da üzerine sürüyoruz.
Umarım el açmasıdır, ahçılığını konuşturur. Çünkü ahçıyım dedi, sonra bir ızgara ahçıyım dedi falan filanlara girdik. Umarım el açması olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.